Bahçeşehir Üniversitesi Global Başkanı Enver Yücel dünyada yılın girişimcisine aday oldu. Dünya Yılın Girişimcisi yarışmasının dünya finalinde bu yıl Türkiye adına Enver Yücel yer alacak.
Girişimcilik konusunda dünyanın prestijli ödül programında Türkiye'yi temsil edecek isim belli oldu. Bahçeşehir Üniversitesi Global Başkanı Enver Yücel bu yarışmada Türkiye adına yer alacak. Girişimcilik konusunda dünyanın prestijli ödül programı olarak kabul edilen ve Türkiye'de bu yıl 12.si düzenlenen Ernst Young Yılın Girişimcisi programının Türkiye kazananı belli oldu. EY Dünya Yılın Girişimcisi yarışmasının dünya finaline bu yıl Türkiye adına Enver Yücel katılacak. Enver Yücel aynı zamanda Birleşmiş Milletler Eğitim ve Araştırma Enstitüsü Uluslararası Eğitim Merkezi Türkiye Başkanı ve Birleşmiş Milletler Eğitim ve